Galericiye araba satmak günah mı? Hocam. Burada şunu ayırmak zorundayım. Bizi izleyen galerici arkadaşlar falan varsa gücenmesinler. Eyvah eyvah. 150 kağıt oradaki köprüye bir para ödedik. Osman Gazi'de 300 lira ödedik. Şöyle kapkalın bir nakit almıştım arkadaşlar İstanbul'a gelirken. Arkadaşlar selamünaleyküm. İkinci yol vlogumuzdan hepinize merhaba. İstanbul'dan aldığımız Mercedes A180 dizel 2018 model 102.000 kilometrede AMG paket. Onunla Isparta'ya doğru dönüyoruz inşallah. Yanımda arkadaşım Selim.
Merhaba kardeş.
Arkada montajcım ve sosyal medyaya ilgilenen arkadaşım Eyüp. Hep beraber yola çıktık. Biraz gevezelik edeceğiz. Ses olayı için kusura bakmayın. Dublajla seslendiriliyor gibiyim. Çünkü ses bana ait değil. Biraz böyle boğazlarım falan şişince ses gitti. Ama artık idare edersiniz. Videonun akışına kapıldığınız zaman yine alışırsınız yani. Çok ciddisin arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar Selim kamera şeyine henüz alışamadı.
Tra- Trafik ciddi işte abi.
Birazdan Cem Yılmaz'ın dediği gibi yani önce arkadaşlar şey yapsınlar.
Salam alaikum.
Eyvah eyvah.
Aleyküm selam.
Anam vallahi. Neydi o lan? Bir parça.
Bilmiyorum ki şey. Palet.
Yo yo, bir arabanın birinden düşmüş.
Ondan düşmüş herhalde.
Ha, sıkıntı yok.
Neyse şey yaptık ya.
Arka tarafa bakarsın o da yağ akmıyorsa sorun yok.
Kurtardık. Belki düzeltmişti şeyi.
<laughs>
<laughs> Pat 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 yapıyordu ya.
Ha, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar aldığımız araba çok güzel. Kondisyonunu falan çok beğendik. Gidişi de çok güzel. Fakat kilometre 140'lara falan gelince alt tarafta bir tane plastik var. O böyle pıt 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 diye ses yapıyor. Bunu Mercedes'in profesyonel bir limitör sistemi olarak algıladık değil mi?
Evet.
Duyuyor musun?
Evet. Evet.
Bu sizin sınırları aştığınız anlamına geliyor. Yani Mercedes teknolojisi sorgulanacak bir şey yok bence. <laughs> Selim, başından geçen en fantastik şeyini anlat. Şaka. <laughs> Şaka lan.
Ben fantezi anlatmak istiyorum.
Şaka ya. <laughs> Genelde biz bu vloglarda yorumlar üzerinden ilerliyoruz. En son gelen yorum sendromumuz şu. Arkadaşlar da bilirler, Instagram'da geliyor bu yorum. YouTube tarafında değil de Instagram'da geldi. Biz seni seviyorduk Saitçim. Çıktın meydana, araba alıp satmaya başladın. İyisin, hoşsun, güzelsin. Ticari olarak düzgün işler yaptığını görüyoruz falan ama. Ya arkadaş sen galeriye araba satıyorsun ya. Bu oldu mu şimdi? Gibi iyi niyetli bir duyguyla soran arkadaşlarımız var. Bir de adam izlerken veya işte postlara bakarken, YouTube videosunu izlerken zaten böyle bir nakıs bir nazarla izliyor, tamam mı?
Hmm.
Yani yok mu şu herife laf sokacağımız bir şey? Millete tribünlere iyi adammış gibi oynayıp duruyor ama aslında arka planda ne olduğu belli değil. Oraların tadı tuzu kaçtı diyor ya.
Ulan ünlü olmuşsun ama adam olamamışsın aslanım adam.
Ve çıkıyorum abonelikten diyor. Yani çıktı mıktı yok da oradan devam ediyor ama çıkıyorum diyor ya. Yani bunu yoruma yazıyor ki yok mu lan gelen, yok mu ben gibi düşünen, toplanın bakayım etrafıma falan gibisinden. Buna benzer şeyler oluyor. Yani galericiye araba satıyor ya.
Niye galericiye satmanın ne şeyi var?
Cılkı çıktı mı?
Sıkıntısı.
İşte şimdi konumuz bu yani. Galeriye araba satmak. Biz galeriye araba sattığımız zaman galericiye bir miktar yaftalanıyoruz o konuda. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun? Galericiye araba sattığımız için.
Galerici de alıcı değil mi?
Yani alıcı.
Tamam parasını veriyor adam, alıyor arabayı. Uygun geliyor.
Niye o zaman öyle düşünüyorlar o zaman sence?
Herhalde sana bir misyon yüklemişler. Galerici harici işte uygun fiyatlı arabayla insanları böyle buluşturan biri gibi böyle bir misyon mu yüklediler acaba?
Galericiye sen sattın diyor. Sen kazandın diyor. Senden alan galerici üstüne kar koyacak, satacak, kazanacak diyor.
Tamam.
Siz piyasa yükseltiyorsunuz diyor.
Almasınlar galericiden.
En son galericide kalsın mı araba? <laughs> Elinde patlasın mı?
Yani piyasayı sen yükseltmezsin ki. Piyasa kendisi arıza taleple yükselir veya düşer.
Şu anda Türkiye'de <coughs> piyasanın geri gelmesi adına belki de ilk satış platformunu kuran biziz. Fırsatarabalar.com sayfası Türkiye'de fiyatların düşmesi anlamında satış platformu olarak ilk. Bak lamicimi yok. Bu konuda belki de yapılacak en iyi şeyi ilk olarak biz yaptık.
Hı.
Aslına bakarsan bu tarz şeyler bende hiç tesiri yok yani. Yok fiyatları yükseltiyor. Böyle bir şey yok. Kendimiz bile internette en uygun fiyatlı arabaları satıyoruz. Bende bunun karşılığı yok ama.
Tabii canım, böyle kanallar çoğaldıkça zaten piyasa daha doğru yerde oluşur. Araba ticareti benim anlamadığım bir de piyasayı yükseltiyorsun diyor. Adamın araba kendisinin olsa dünyanın parasını istiyor. O piyasayı yükseltmiyor ama. Anlatabiliyor muyum? Adam sahibinden araba satıyor. Demek ki senin öyle piyasayı yükseltip düşürme gücün var mı ya?
Yani eğer orada hayır eğer orada yorum yapan abimiz tatmin olacaksa var yani.
Sen mi yapıyorsun ya demek ki bu işi? <laughs> Eğer öyle bir gücün varsa saygı duydum vallahi.
Köprüde bitmedi lan şey tünel.
Tünel iyiymiş.
Kapkara. Allah çıkış geldi yani ha. Galericiye araba satmak günah mı?
Ne biçim soru bu ya?
Günah olur mu abi ya? Herkes parasını, bir mal var ortada.
Hı hı.
Bir parası var karşılığında. İster galerici olur veren, ister müşteri olur. Alır gider. Yani bu işler öyle karmaşık, değişik işler değil bunlar.
Çok basit.
Basit işler.
Araba ilanda 20 gün durmuş. Binici tabir ettiğimiz arkadaşlar bu arabayı almamış. Bir galerici abimiz gelmiş bu arabayı almış. Aldığı fiyattan daha fazla yazmış, satmış. Piyasa yükseltmiş oluyor mu olmuyor mu?
Hayır canım, niye, ne alakası var? Adam ona satabileceğini düşünüyor. Demek ki değerini o görüyor.
Aslında
Yani demek ki muadilleri yok mu bu arabanın? Tek bir o araba mı var piyasada?
hayır canım, tek o araba yok. Bir sürü var internette rakipleri.
İşte yani onu diyorum. Demek ki atıyorum arabayı adam 950'ye görmüş. Piyasada da 1 milyon lira. 1'e satarım diye senden gözü yiyor, geliyor alıyor. Demek ki arabanın piyasası 1 zaten. Sen düşük satıyorsun o zaman şeyden.
Ben uygun sattığımı söylüyorum zaten.
<laughs> Sen uygun satıyorsun o zaman. Sen piyasayı yükseltmiyorsun ki.
Yani
Piyasa yine kendi şeyini buluyor, dengesini.
demek ki o araba piyasanın altında kalmış. Başka bir galerici abimiz alıyor onu.
Ki galerici alıyor. Aynen öyle.
Tekrardan o fiyatları taşıyor yukarı fiyatlara ve o şekilde piyasayı devam ettiriyor.
Evet.
Arkadaşlar yani çıkardığım sonuç şu. İnternete yüklediğimiz zaman bir malı biz ona bir değer biçeriz. Eğer o galerici tarafında değer görüyorsa galerici alıyor. Binici de değer görüyorsa binici alıyor.
Evet.
Yani parayı veren düdüğü çalıyor. Şimdi bir kişiye, araba satan bir kişiye kardeşim senin misyonun şuydu. İşte sen galericiye araba satmıyorsun. Galericiye niye araba veriyorsun gibi bir şey. Hani bu misyonu da yüklemeye gerek yok bence. Çünkü ticaret yapan insan parayı kim veriyorsa malı ona satar. Usul budur yani. Biz muhataplarımızı galerici şu bu diye ayırmayız. Fırsatarabalar.com sistemini bu işten ayırmak lazım. Fırsatarabalar.com sistemine kendi arabalarımızı bile yüklemiyoruz. Yeter ki birbirine karışmasın istediğimiz için. Fırsatarabalar.com'daki sistem galeri fiyatı ile binici fiyatında araba satılmasını hedefleyen bir algoritma. Fırsatarabalar.com o. Ama biz mağaza arabalarımızı satıyoruz. Normal bildiğiniz eski düzen esnaf gibi düşünün. Biraz daha ılımlıyız. Kırmıyoruz insanları. Satarken uygun vermeye çalışıyoruz. Alırken bir tık yukarıdan almaya çalışıyoruz. Buna benzer artılarımız olabilir. İşte kimileri insaniyetimizi seviyor, kimileri güven noktasında bizi tercih ediyor. Bunlar var. Ama eski usul alım satım platformu yani bizim orası. Neden? Biz çünkü içerik de üretiyoruz. Alım satım videoları da çekiyoruz. Bizi besleyen bir yer orası. Çok yüksek kazançlar elde etmesek bile biz onu bırakamayız. Arabayı ilana koymuşuz. Arabayı ilana koyduktan sonra arabayı almaya gelen binici de olabilir, galerici de olabilir, alsatçı da olabilir. Bunları anlamak, bilmek mümkün değil. Bilsek bile bunlara aa sen galericisin kardeşim, bizim galericiye araba satmıyoruz gibi bir misyonumuz yok. Yeri geliyor. Size öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu siz de kendiniz de yaşayabilirsiniz. İşin özünde alım satım yaptığınız ya da ticaret yaptığınız insanların karakteri, kişiliği önemli. Yani gerçekten var ya, arabayı sattığın kişinin bile karakteri önemli. Bazı alıcı gerçekten o kadar yoruyor ki ben biniciyim kardeşim diyor. Biniciyim diyor, arkasından var ya iflahını kesiyor. Senden aldığı sadece araba değil. Senden zamanını, gününü, ömrünü, sıhhatini, muhabbetini, neşeni, coşkunu, her şeyini alıp götürüyor. Bak böyle işte biniciyim diyor. Bak abi ben biniciyim diyor.
Tabii tabii.
Adam alıp götürüyor. Yani iliğini kemiğini emebiliyor. Böyle insanlarla karşılaşıyorsun. Bazen adam geliyor. Bak kardeşim ben galericiyim diyor. Makul alıyor arabayı. Sıkıntı yok, verdim. Yani fiyatımıza razı gelmiş. Geldi alıyor arabayı. Şunu şurada şu var diyorsun mesela. Ya önemli değil diyebiliyor. Şu var diyorsun, önemli değil diyebiliyor mesela. Burada şunu ayırmak zorundayım. Bizi izleyen galerici arkadaşlar falan varsa gücenmesinler. Galericileri kesinlikle ikiye ayırıyorum bak.
Hı hı.
Bazıları geliyor, hiçbir şeyi dert etmiyor. Gerçekten bu tarz bir galerici araba satmak inanılmaz konforlu.
Hı hı.
Keşke öyle adam gelsin ona araba satayım dersin. Bazı galerici son dakika pazarlıkları, ufak tefek kılın tüyün pazarlığını fiyatı aşağı çekerek kar marjını artırmak amaçlı bir koza dönüştürmüş.
Evet.
Yapa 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 bu alışkanlık haline gelmiş. Araba hayırlaşılmış, bitmiş. Arabanın başında noterde hala da abi, abi, <laughs> abi.
Evet, evet, evet.
Hani abi ne yapıyoruz abi? Abim benim be Abim benim, abim benim, abim benim be. Ya bu mesela hoş değil yani hani.
O ticari ahlak meselesi. Yani pazarlık üstüne pazarlık.
Ya işte şuradaki gamzeden, işte şuradaki çizikten, suratını ekşitmeler, bilmem neler, şunlar bunlar falan filan.
Evet.
Hani bunu da ayırıyorum yani. Yani ben hoşlanmadığım bir şey olduğu için ben bunu asla yapmıyorum.
Evet.
Yani benim başka şehirlere gidip araba aldığım arkadaşlar var. Onları yapmıyorum mesela. İzmir'e gittiğimde de aynısı oldu. Mesela Yeti'ye gittiğimde hoşuma gitmiyor.
Ya bir de özellikle galericiyle iş yapıyorsan bu adam arabadan anlamayan adam değil, değil mi yani? Sen de bir şey saklamıyorsun.
Evet.
Burada bu araba var işte yani.
Evet.
Bunu kötülemenin, eksik gedik bulmanın pazarlık ederken bir şeyi bir manası yok yani. Geliyorsun, görüyorsun işte tamponu çizikse çiziktir. Kaportası göçük varsa göçük vardır. Yani bunu tekrar tekrar üstüne şey yapıp avantaj elde etmeye çalışmak, moral bozdurmak, bir de yani insan
5 lira 5 lira diyor. 3 lira 3 lira diyor. 2 lira 2 lira diyor.
tabii tabii. Tabii.
Aa, dipten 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 dipten.
Sonra bir de yemek koparıyordur senden.
Yemek memek zaten onlar şey canım.
<laughs> Evet.
Bak var ya, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu benim videolarımı izleyen arkadaşlar içerisinde ticaret yapan, yapmaya meyleden arkadaşlar varsa bence böyle yapmalı. Ticarette sözü kimle keserseniz, paradan önce söz geliyor zaten, sözü kimle kesiyorsanız o ticaret bitmiştir. İkinci sıraya gelip babam bile arabayı senden istese ya da malı senden istese, o başkasına söz kesilmişse o ticaret bitmiştir bence.
Evet.
3 tane binici gelmişti arabama bir keresinde. Biriyle konuşuyorum. Dükkandan çıktı gitti, ikincisi geldi oturdu, onunla konuştuk, arabayı tanıttım, hoşlarına gitti. Üçüncüye bir kişi daha geldi, onunla da oturduk, arabayı inceledik, baktık, ettik, kıldık, onun da hoşuna gitti. Ailece geldiler, çoluk çocuk falan. Araba çok güzel abi, fiyatı ne yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız falan, neyse konuştuk. Biz bir düşünelim, biz bir düşünelim, biz bir düşünelim. Gittiler. Abi yarım saat sonra bir tane alsat yapan çocuk geldi. Alsat yaptığını sonradan öğrendim tabii, bilmiyorum. Ne olur bize dedi. Şu olur, bu olur. Şu fiyat olur mu dedi. Kardeşim o çok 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 kısa kalır dedim ya. Yani biz zarar ederiz yani, o fiyatlar olmaz. Abi şöyle bir şey yapalım o zaman. Olur, olmaz, olur, olmaz, olur, olmaz. Bizim fiyatlara yaklaştı. Biz biraz ona doğru esnedik. Hayırlı olsun dedik. Elimizi sıktık. Arabayı aldı hemen çat çat noter araba götürdü. Bir gün sonra ailenin biri geldi sabahleyin saat 9'da. Ya biz araba dün pazarlığı yapmıştık ya. Dedim araba satıldı. Ya ama nasıl olur Sait Bey dedi, yani biz daha görüşüyorduk sizle. Abla bak hayırlı olsun demedik. Kapora almadık. Hiçbir şey yapmadık. Hiç gelmeyebilirdiniz. Düşünelim dediniz.
Hmm.
Düşündünüz, olumsuz oldu, dönmediniz. Yani bir şey demediniz yani. Bana hani bir şey söyleme hakkınız yok. Ama ne bileyim yani kendileri kurmuşlar biliyor musun? Böyle olacak diye ümitlenmişler.
Hmm.
Yani ne bileyim biz de konuşuyorken başkasına araba satmak, biz yadırgadık falan filan. Neyse onlar çıktı. Öğlen değil ötekinler geldi. Tamam dedi, biz arabayı alacağız. <laughs> Araba yok. Ya ama dedi konuşuyor. <laughs> Bizimkilere dedim ki akşam bir tanesi daha gelip de ben böyle yani konuşmuş derse dedim. Üçüncü aile geldi. Dedi araba nerede? <laughs> Dedim araba satıldı. Ya dedim sizden önce de bunlar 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 yaşandı yani. Şöyle bir durum da var mesela. Binicilerde çok düşünüp istişare edip fikir almak için akıl hocaları çok fazla.
Evet.
Ya Ahmet'i arayacak, Mehmet'i arayacak, Hüseyin'i arayacak. Alabilirsin, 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 alabilirsin. Bunları duyacak. Adamlardan bir tanesi nakıs bir şey söylese alamayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla onun bilinmezliği daha fazla. Fakat bu işi yapan kişi kafada bitiriyor işi abi.
Evet.
Rakamı belirliyor, bitiriyor, kestirip atıyor. Sen de ticaretine bakmak istiyorsun yani.
Çok da pimpiriklendin mi kesin bir şeye bulaşıyorsun ya. Çok da şey yapmamak lazım. Alıcılar için diyorum yani.
Bak burada iki tane seçenek var. Ya itimat edecek, tamam mı? Ya itimat edecek ya da hızlı olacak.
Ha işte yani.
Eğer kendisi araştırıp almak istiyorsa abi eve gidecek, oturacak, bakacak. Hızlı hızlı fiyatlara bakacak, bilmem ne yapacak, kafasına yatıracak onun uygun olduğunu veya güzel bir fırsat olduğunu ticaretin aklına yatıracak, işi yapacak. Ya da itimat edecek. Çünkü ben bazen gelen müşterilere diyorum ki bakıyorum, interneti açıyorum karşılarına. Ucuzdan pahalıya sıralıyorum. Şu fiyat, şu fiyat, şu fiyat. Bizim arabamız bu fiyat. Daha ucuzu var mı? Yok. E bu araba nerede? Güvenilir bir elde. E bu araba sizden kaç kilometre uzakta? Sıfır. Yanınızda, ayağınızda.
Hı.
Bu arabayı almak için nasıl bir çile çekeceksiniz? Çile yok. Arabanın ekspertizi var mı? Hazır. Daha 2 günlük. Ekspere bile sokmaya gerek yok. E kendi arabanızı takasa ölü fiyatına satmanız lazım galeriye. Kaç satıyorsunuz? Neredeyse değerine yakın. Tamam abi, daha neyini düşünüyorsun? Neyini, neyini? Hani bu kadar düşünecek bir şey yok yani.
Alırken bir de bizde şey çok ya. Bilirkişi, enişte, kayınço, işte akraba, eş, dost.
Onu diyorum işte. Ya hak veriyorum abi, hak veriyorum yani. Bizi tanımıyorsa adam şey yok. Ama ben mesela adama söylüyorum açık açık. Abi bak bu araba fırsat. Süper Bey için de aynısını söylüyorum geçen gün. Abi bak bu araba senin için fırsat dedim. Sait ben alacağım, satacağım, ekmek yiyeceğim. Yersin abi dedim, bu arabadan ekmek dedim. Fırsat bu araba. E tamam ben düşüneyim falan. Düşünürken başka galerici aldım. Arkadaşlar şimdi biz yukarıdaki son köprüden geldik. 150 kağıt oradaki köprüye bir para ödedik.
Evet.
Ondan sonra 155 lira.
155 lira.
Sonra Osman Gazi'den geçtik. Osman Gazi'de 300 lira ödedik. Etti 450 lira.
450 lira.
Şimdi son otobandan çıkıyoruz artık herhalde.
Burada kaç para vereceğiz?
Bakalım.
80-90 civarı bir şey vereceğiniz abi. Düşük vereceğiniz.
455.
Düşükte köprüden geçmedik burada.
Yok, burada 80-90 falan vereceğiniz.
Burada otobanın parasını vereceğiz artık.
Otoban parası veriyoruz.
Evet, otoban parası vereceğiniz.
Köprü çıkışından Bursa'ya kadar olan kısım. Şöyle kapkalın bir nakit almıştım arkadaşlar İstanbul'a gelirken. Vallahi eridi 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 eridi. Şu anda yolda bir yerde güzel bir yemek yemeyi planlıyoruz. Orayı size inşallah size göstereyim. Çok güzel bir yaylada, bir dağ evinde kendi beslediği hayvanlardan mangal yapan bir dayının yeri. Yıllar önce yine böyle İstanbul'dan araba getir götür yaparken keşfetmiştim. Yolu birazcık uzatıyoruz. Domaniç, Söğüt o tarafa falan böyle Tavşanlı tarafına bir 50-60 kilometre yolu uzatıyoruz. Efsane güzel eti var. İnşallah orayı da göstermeye çalışayım size. Orada bir yemek yersek muhtemelen şu para bitecek abi. Sabahleyin 10 lirayla çıkmıştım evden.
Abi burada 80 lira mı?
O civarı bir şey olması lazım abi. 80-90.
9 litre mazot yakmışız bu süreçte. 450-530 lira yol parası, 450 lira mazot parası mı oluyor? 9 litre 40 liradan 360 lira şey mazot. <laughs>
Mazotta sıkıntımız yok yani, mazot her halükarda.
Onu her türlü yiyecektik zaten.
Tabii.
Yok, onu her türlü yiyoruz. Benzin parasının bayağı ucuza geliyor yani şeye göre, köprüye göre.
Aynen, ucuza geliyor. Doğru.
Ama işte bu köprü olmasaydı da
İşte bu sefer yolu uzatıp mazottan yiyecektim bu sefer.
Evet.
mazottan yiyecektik. Zamandan zaman kaç para? Zaman artı mazot eşittir köprü.
Zaman
<laughs> Evet.
<laughs>
Diğer yol en az 1,5-2 saat atıyor.
<laughs> Hiç gelmeyebilirdik.
Yani hiç gelmiyor.
Yani Ya.
O da bir seçenek tabii. O da bir seçenek.
<laughs> Yani şöyle söyleniyorsun yani hani işte yüksek fiyat diyorsun ama bu köprü olmasaydı şunu diyebilirdin.
Yani
Lan şuradan şuraya bir köprü yapmadılar. Neyse parası verseydik de, değil mi? O zaman da onu söyleyen vardı muhtemelen. Neyse parası verseydik de yani zamanımızda yakıtımız da cebimizde kalsaydı falan gibi.
tabii canım.
İnsanoğlu ya, beğendiremezsin abi, işte bir şekilde eleştiriyoruz yani.
Neyse buradan sonra ücretli yolumuz yok ya.
Yok, bundan sonra bitti abi.
Arkadaşlar geldik mekana. Arabamız, her yerde kar var. Buz gibi vallahi hava. Yerler çatır çatır, ayaklarımız kayıyor. Dehşet. Şuna bak. Bakalım buraya kadar yola 50 kilometre uzattığımıza değecek mi? Gel Selim gel oradan. Şuradan gidelim gel. Yol burada. Of soğuğa bak. Eksi 2, eksi 3. Arabadan inmese miydik lan hiç? Evet. Ortak ne yiyoruz?
Abi sen de sen getirdin.
Hı? Arkadaşlar geldim. Bir iki tane köfte attırmış. Şunlar da külbastı oluyor etler. Ortak tadına baksana Selim.
Kötü var.
Köfteden başladım. Güzel mi?
İnegöl köftesi abi.
Kıvırcıkmış arkadaşlar. Bu kıvırcık koyununun etiymiş. Bu da çok efsane lezzetli bir etmiş. Öyle söyledi. Selim biraz gurmedir kendisi. Bir de etin tadına bak ortak. Onu nasıl bulacaksın? Lan kibar kibar yeme, at ağzına işte, Allah Allah. <laughs>
Güzel ya.
Köftenin üstüne bak bakalım.
Güzel.
Yumuşak mı? Neyse ben de çok fazla oyalanmayayım.
Yumuşak bayağı iyi.
O kardeşcağızım. Hadi afiyet olsun bize.
Özelliği kokusu yok bunun.